Gel kardeşim şuraya bir otur hele.
Ne oldu yine? He.
Sen kaç yaşındasın?
yirmi dokuz.
Yolun sonuna gelmişsin, otuz diyeceğim.
E.
Senin yaşındakiler ne hesabı? Çocuk sahibi, ev sahibi, bağ sahibi diyeceksin.
E.
Sen ne sahibisin?
Hiçbir şey.
Heh. Geçen suya gittim.
Nere?
Çeşmeye. Nereye gidilir suya?
E.
Şükriye ablayı gördüm. Bizim eski imanın kırk yıl, kırk yıldır karısı.
E eski imam karısı.
He.
Ne oldu?
Gel hele Şükriye abla, sana bir şey diyeceğim dedim.
Hı.
Biz de niye akraba olur dedim.
E.
Biz iyi akrabalık yaparız dedim. Sonra senin kızı bizim oğlana ver dedim.
E.
O ne dedi?
Ne dedi?
Ben o onun ismini duyuşkun kadın şöyle etti. Senin ismini duyuşkun ben ona kız meyin vermem dedi.
Niye vermezmiş?
Ben Müslümana kız vermem dedi. Yani anlayacağın kadın sen adını duyuşkun din değiştir dedi. Gavur oldu kadın senin ismini duyuşkun. kırk yıldır hocanın karısı.
Ya.
Yani anlayacaksın, bir iş bulacaksın, bir evleneceksin. Çocuk bak sahibi olacaksın, ev sahibi olacaksın, çalışacaksın.